Dostlar, arkadaşlar yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş en çok net alım yapan iki tane aracı kurum Yapı Kredi ve Tera Yatırım arkadaşlar. Neler almışlar, neler satmışlar hep beraber bakalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan destek üç ve üzeri paketleri seçen arkadaşlarımız taban ve tavan olabilecek hisselerimizin videolarını, fırsat olabilecek hisselerimizin videolarını ve hafta sonu arkadaşlar beğendiğim hisselerden oluşan listemi de izleme şansı elde edebilirler. Bu arada tabii ki hisselerinizin teknik analizi isterseniz de diğer haftada iki, dört, altı hisse paketlerini de alabilirsiniz. Aynı şans arkadaşlar TikTok'taki arkadaşlarımız için de geçerli diyelim. Ve hemen Yapı Kredi neler almış? Aselsan'dan iki yüz bir milyonluk alış yapmış. Kardemir'den yüz yirmi dokuz, Ereğli'den yüz dört milyonluk alış yapmış. Sahol, Astor, İş C T R, Şişe, Migros, Sasa, Pegasus'ta net alım olarak arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Satışına baktığımız zaman da Hedef'ten kırk bir milyon liralık, Tüpraş'tan otuz dört milyon liralık, Mavi'den otuz bir, Vişne Madencilik, Enka, Emlak Konut, Mak T K, İ E H ve Batınçim ve Alka'dan da arkadaşlar net satım yapan olarak karşımıza çıkıyor. Hangisiydi? Yapı Kredi. Peki benzerine baktığımız zaman Tera Holding ne yaptı arkadaşlar? Daha sonra Tera Yatırım. Tera Yatırım'a baktığımız zaman yirmi dört Eylül iki bin yirmi beşte en çok aldığı hisse Batıçim yedi yüz yetmiş yedi milyonluk arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Batıçim'i arkadaşlar altı yüz doksan milyon adet hisse satımı söz konusuydu. Demek ki bunun büyük bir kısmını Batıçim'e aktarmışlar gibi gözüküyor. Tera ikinci sırada, e, Tera Yatırım, Tera Yatırım kendi hissesini beş yüz kırk yedi milyonluk alış yapmış gözüküyor. Arkasından D A P Gayrimenkul, Peker Gayrimenkul, S M R V A, Evren, Tehol, Trabzonspor, Destek Kredi Factoring ve İz Enerji'de sırasıyla en çok aldığı hisseler, net alım yaptığı hisseler olarak karşımıza çıkarken satış hacmine baktığımız zaman da arkadaşlar Akbank'ta kırk altı milyonluk bir para çıkışı, net çıkış. Türk Hava Yolları'nda otuz iki milyon, Akbank'ta yirmi beş, pardon Vakıfbank'ta yirmi beş, Katılım Ev'de on, Koç Holding, Çağdaş Cam, Bimaş, Gürsel, Tabgıda, Papil'de sıradaki hisseler olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.